Arkadaşlar merhabalar. KURUSIKI SOHBETLER kanalına hoş geldiniz. Şimdi spor videosu yapalım dedim.
Koşmaya başlayalım.
Yok. Bu espriden sonra görüşmek üzere. <laughs> Dislike atmayı unutmayın.
<laughs>
<laughs> Önce basit bir soru soruyorum abi. Dünyanın en eski Türk futbol kulübü hangisidir?
Ankara Gücü.
Hayır.
Gerçek olanı sorarsan Fenerbahçe.
Arkadaşlar ikinize de puan veremiyorum.
Nasıl be?
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. <laughs>
150 yıllık bir futbol kulübünden bahsediyorum. Aslında bu kulüp İngiltere'de kuruldu. Kulübün adı Fordingbridge Turks. Bundan 150 yıl önce İngiltere'de kuruluyor. Futbol her şeyden önce İngiltere'de başlayan bir spor. Yani bütün futbol adına bildiğin her şey İngiltere'de başlamış abi.
O da şeyden dolayı diyebiliyorum. Kurallar vesairelerin hepsi İngiltere'de yapılıyor. İngiltere.
1884 yılındaki futbol toplantısında da futbolun kurallarını belirleyecekler. Videomuz içerisinde ona geleceğim. Dünyanın ilk futbol kulübü Sheffield United diye bir takım. 1857 yılında kuruluyor bu takım. Düşünebiliyor musun? Adamlar 1857 yılında futbolu kuruyorlar. Tabii biz o sırada savaştı, şuydu buydu, bayağı sıkıntılı dönem yaşıyoruz Osmanlı döneminde. Fordingbridge kurulduktan sonra İngiltere'de lig başlıyor. Kendi aralarında İngiliz takımları oynuyor. İngiltere'deki popüler olay futbol. Bu dönemde de Birinci Dünya Savaşı başlıyor. Ruslarla Osmanlılar birbirine giriyor. Rusya da milliyetçiliği böyle azıttırıyor, gazlıyor. İşte Slavlar, Romenler, Bulgarlar, Yunanlılar artık milliyetçilik isyanları başlayınca Osmanlı için Plevne stratejik bir bölge. Oraya da Osman Paşa'ya gönderiyor savunma için. Ruslar Plevne Kalesi'ni almaya çalıştıkça kaybediyorlar. Almaya çalıştıkça kaybediyorlar, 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 alamadılar derken artık Ruslar diyor ki biz diyor diğer devletlerden de destek alalım. Bulgarlar, Romenler artık toplama bir ordu geliyor. Osman Paşa'nın da artık çok bir şansı kalmıyor yani. Adam diyor ki madem diyor kaybedeceğiz en azından diyor biz bu kuşatmayı yararak buradan çıkalım, halkı da buradan kaçırırız. Abi adam kuşatmayı yararken yaramıyor. 145 gün boyunca Rus askerleri Plevne'yi alamıyorlar abi. Ve bu Avrupa basınında Plevne savunması diye efsaneleşmeye başlıyor. Ulan yine alamadılar, alamadılar. Plevne savunması efsaneleşiyor ya abi. Bu futbol kulübüne de isim babalığı yapıyor. Bu arada hepimizin duyduğu bir marş vardır. Plevne Marşı. Şanı büyük Osman Paşa. Bu marş da o kuşatmadan geliyor. Bununla da kalmayıp İngiltere'de dünyanın en eski 12. kulübüne isim babalığı yapıyor. Çünkü futbol kulübünün transferi yok. Bütün oyuncuları bölgenin çocuklarından kuruluyor. Ve bunlar gol yemiyorlar abi. Futbolda yaptıkları tek şey gol yememek üzerine. Bir sezonda yedikleri gol sayısı 3.
Ve tribündekiler de artık bunlara şey diye, hani o Plevne efsanesi de var ya, come on Turks, come on Turks, come on Turks diye gazlıyorlar. Dönemin İngiltere Kupası'nı kazanıyor. Küçük bir İngiliz kulübü, yani bir kasaba takımı İngiltere Kupası'nı kazanıyor. Ve 1881 yılında da bu takım ismini Fordingbridge Türkleri olarak değiştiriyor. Fordingbridge Turks. Bu arada bu takımın ambleminde ay yıldız var.
Ne renk abi?
Yıldız ve hilal sarı, çerçeve fon lacivert.
Başka sorum yok.
Dağılabilirsiniz. <laughs> Bir gün herkes Fordingbridge'li olacak. Bu kulüp gayet sempati de topluyor. Küçük bir kulüp şampiyonluğa ulaştı. Çevre kasabalardan, köylerden de. Yani bu adamın maçlarında hep böyle fesli taraftarlar var. Artık işin animasyon kısmındalar. Hikayenin kırılma noktasına geliyoruz. İngiltere daha sonra Osmanlı'ya savaş açıyor. İngilizler Gelibolu'ya geliyorlar. Gelibolu Savaşı başlıyor. Çanakkale Savaşı başlıyor. Bu adamlar İngilizler, hani Osmanlı parçalanıyor ya, herkes pastadan payını istiyor. İngilizler pastadan pay almak için İstanbul'a gelmek istiyorlar ama gemiler şeyi geçemiyor bu sefer. Çanakkale'yi geçemiyor. Atatürk'ü geçemiyor. Seyit Onbaşı'yı geçemiyor. Bu sefer İngiltere'de Türkler adına kara propaganda başlıyor.
Ama adamlar da diyordur geçemiyoruz lan. Geçilmiyor, adamların defansı iyi.
Fordingbridge'ler diyor biz dedik geçemezsiniz falan. <laughs> Ha, adamların futbol felsefesi yani Türkler gibi savunma yapmak. Ve bu takım İngiltere'de hedef haline geliyor. İngiltere'de gazetelerde kara propaganda olarak Türkleri sürekli kötülüyorlar, şudur şudur. Bir de diyorlar ki bizim diyor Osmanlı sempatizanı futbol kulübümüz var. Fordingbridge Turks. Bu takım adını değiştirmeli. İşte içimizdeki İrlandalılar var ya. O takım da içimizdeki Türkler muamelesi görüyor. Diyorlar ki Futbol Federasyonu sen bu takımın adını değiştireceksin. Bu arada özür dilerim. Bu Fordingbridge Turks takımı 1884 yılında futbolun kuralları yazılıyor. İşte korner, ondan sonra işte nedir, şudur, budur, bu fauldür, bu sarı karttır. Bu kuralların yazıldığı toplantıda adamların şeyleri var, önerileri var yani. Bu adamlar futbolun kurallarını belirlemiş bir takımdan bahsediyoruz.
O kadar eski yani.
Dünyada kurulan 12. takım.
1881'de şampiyon oluyorlar. Atatürk'ün doğduğu yılda mesela. 1884'te de futbol kurallarının belirlendiği toplantıda yer alıyorlar. Nitekim bu içimizdeki Türkler propagandasına maruz kaldıklarında Futbol Federasyonu diyor ki siz diyor kulübünüzün adını değiştireceksiniz aga diyor. Kulüp başkanı diyor ki ben buna tek başıma karar veremem diyor. Biz diyor kasaba takımıyız diyor. Bunu kasabadakilere soralım. Kasabadakiler de diyor ki kardeşim bizi siyasetle, savaşla bulaştırmayın. Biz bir futbol kulübüyüz. Referandum yapıyorlar. Referandum sonucunda kasabadakiler diyor ki bizim adımız aynı kalsın. Biz Fordingbridge Türkleriyiz diyor. Öyle mi? Öyle. İngiltere'de bu sefer geliyor abi antrenman sahalarını alıyor. Diyor ki siz diyor transfer yapamazsınız diyor. Siz diyor transfer yasağı veriyoruz size diyor. Transfer yapamıyorlar. Derken bu takım abi düşmeye başlıyor. Ve bütün bu olanlardan sonra yaklaşık 150 yıl sonra Fordingbridge Futbol Kulübü şu an İngiltere Amatör Ligi'nde oynuyor.
Aa var hala.
Hala var ve adamlar inatla isimlerini de değiştirmiyorlar. Ben oradaki duruşu sevdim. Fordingbridge adına kendimi eksik hissettiğim, borçlu hissettiğim, suçlu hissettiğim bir durum var.
Ya.
Beşiktaş'ın Instagram'daki takipçi sayısı nedir?
Beşiktaşlı değilim.
4 milyon 200 bin.
Hangi takımlısın?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe'nin Instagram'da kaçına kadar takip?
6 milyon küsür.
6 milyon 600 bin takipçisi var Fenerbahçe'nin Instagram'da.
6 milyon 648 bin 973.
Galatasaray'ın Instagram'da ne kadar takipçisi var? 10 milyon takipçisi var Galatasaray'ın. Tebrik ediyorum.
Trolldür onlar be.
Bu arada sosyal medya, spor...
Satın alınıyor hacı. Bak şimdi bu konuyu ilk önce öncesine getirelim.
Ben robot değilim.
Abi satın alınıyor da bizim kanalla ilgili o zaman bir çalışma bekliyoruz senden ya.
<laughs>
Hala 595 abonedeyiz yani. Bu arada 595 abonemize de buradan saygı selamlar. Bize sabır gösterdiğiniz için <laughs> çok teşekkür ederiz. Şuraya gelmek istiyorum. Abi yıllar boyunca bu direnişi gösteren, karakter ortaya koyan futbol kulübüne en azından Instagram'dan destek olabiliriz arkadaşlar. Fordingbridge Turks takımının bugün takipçi sayısı 6111 takipçisi var.
11.
Bu videoyu izleyenler bizim kanalımıza abone olmayın. Hak veriyorum. <laughs> Ben kanalda olduğum için abone oldum. Ama en azından Fordingbridge Turks takımına Instagram üzerinden destek verirseniz onlar çok mutlu olacaktır.
Hadi biz anladık. Bari onlara şey yapın ya.
Kendimize bakınca diyoruz tamam abone olmadık kabul. Bu adamların suçuna 150 yıllık diyorsun bile.
Biz de sadece.
Futbolun kurallarına koymuşlar. Çoluğunuz çocuğunuz top oynarken neye göre oynuyor? Kime göre oynuyor?
Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. İlerleyen videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Adamların oradaki meselesi Türklere sevgi ya da övgü değil bak. Benim anladığım şu.
İnat etmişler.
Mesela bak Vikinglerin mesela denizcilikteki üstünlüklerini biliyorsunuz ya. Adamlar çok iyiler denizcilikte.
Hı hı.
Mesela atıyorum bunu gördü İzmir'de bir takım. Abi dedi biz İzmir'in Vikingleriyiz. Çünkü biz de onlar gibi iyi kürek çekmek istiyoruz. Çok iyiler, çok dayanıklılar. Mantığı böyle birleştirmişler bence.
Bursa'nın Texas topluluğu var mesela. Mesela Beşiktaş'ın çarşısı var ya, Bursa'nın da mesela Texas'ı var.
Var var biliyorum biliyorum. Hı hı.